Tek anlamı iki dudağın arasına bir aşığın kaderi bağlı. Vurdu beni kurşuna, iki lafı Şimdi elleri görebilir miyiz? İki dudağın arasına vurdu beni kurşuna. İki dudağın arasına bir aşığın kaderi bağlı.
Arabesk ve pop şarkılarıyla kendi tarzında yorumlayan SAKİLER, Dedeman Otel'de hayranlarının yoğun ilgisiyle karşılaştı. SAKİLER grubunun solisti Hakan Gözetlik, birbirinden güzel şarkıları duygu yüklü sesiyle seslendirdi. Grubun diğer üyeleri Yücel Girgin ve Serkan Balkan enstrümanlarını çalarken izleyiciyi yüksek enerjileriyle mest etti.
Boyu sevmez, aşkı küstü beni, beni küstürdü güneş, ama istemedim. Beraber söyleyelim mi? Yazdım. Helal size. Çektiğim mesajları olmadan atacak. Özür dilersen belki huzur bulacak. Ama hiçbir şey olmaz canıma değil. Son, iki, üç. Yine gözümüz yükseklerde, hayat geçiyor. Doydum artık bana bir müsaade, bir yer bulalım dünyadan uzak. Yine gözümüz yükseklerde, hayat geçiyor. Doydum artık bana bir müsaade, bir yer bulalım dünyadan uzak. Ay, herkesin bir sesi güzel ya. Vay be. O yorgun yıllarımız kapanmaz yarayım. Gece gündüz kalırım, göz göre göre yandım.
Organizatör Köksal Aydın şunları söyledi.
Hep beraber başardık. Konserlerimiz e, çok güzel geçiyor. Gelen bütün misafirlerimize teşekkür ediyoruz. Diğer konserlerimizde de aramızda görmek istiyoruz misafirlerimizi.